Öncelikle bir sözü arkadaşlar yani çok güzel işler oldu. İnşallah bu şube çalışması bugüne kadar bu şube eskilerimizi buna benzer birçok sıkıntı yaptı. Biz de başka diğer terör şubelerinden burayı farklı. Bugüne geldiğimizde böyle bir sıkıntı geçti. İnşallah bu geçmiştir. Bu tabii gerçekten buraya yaptıkları hizmetin karşılığını kimse kıymetli bilmiyor. Bu arkadaşlar emek vermiş, harbiden sayfalarını İnşallah ben öyle düşünüyorum. Altın harflerle yazılacak arkadaşlar. Kardeşlerimiz gibi. Ama bu tabii şubede bir moral bozukluğuna, hizmetin aksamasına sebep olmaması lazım. Her arkadaş burada çalıştığı, gayret ettiği gerekiyor. Bugüne kadar olduğu gibi, bugünden fazla daha fazla belki. Bunlar ben şunu arayayım mı? Bundan sonra da yine daha fazla bir gayretle yaptığımız işlerin hepsi hizmete mükemmel olmalı. Bu belki benim giden arkadaşlar, abilerimize böyle bir boşlukta, böyle bir boşluk, böyle dönecek diye düşünüyorum. O yüzden yani arkadaşlarda bir moral bozukluğu, motivasyon bozukluğu yaşamadan bu şubenin ifa ettiği millet ve devlet için görev neyse onu hakkıyla yerine getirmek. Yapacağımız o. Burada çalıştığımız bu içerisinde. Tabii çok söylenecek de şey bulamam. Arkadaşlar yine duygularını paylaşmak isteyenler varsa komiser yardımcılar olanlar var. Söz hakkı konuşabilirler.
Yani bugüne kadar konuşmak kolay bir şey değil. Yani bunun farkındayım. Ben geleli 3 yıl olmuş buraya. Yani 3 yılda çok çabuk geçtiğini gördüm yani. Bu kadar nasıl geçmiş. Harbiden şöyle bir bakıyorum, çok hızlı geçmiş. Yani çok güzel şeylere şahitlik ettik burada. Biz çalışmaları siz şahitlik ettik. Yani biz de takip ettik. Belki çalışan siz olun. Ama yani fazla da ben bir şey bilmiyorum. Yani.
Böyle bir ülke duramıyorum. İşte ülkesinin kaderine en çok etki eden teşkilat, büyük teşkilatı, özellikle de terör şubeleri. Yani gerçekten ülkenin kaderine etki eden işler yapıyorsunuz. Yani biz bugün burada şahitlik ediyoruz bunlara. Şimdi yeni gittiğimiz yerlerde şahitlik edeceğiz, göreceğiz. Bu iş burada durmayacak, devam edecek. Yani işin aslı az konuşup çok iş yapmamız gerekiyor. Ben onu gördüm. Ülke bizim ülkemiz. Yani sahip çıkmazsak başkası çok sahip çıkacak da gözükmüyor yani. Şu anda onu görüyoruz. Yani böyle anlı şanlı adamların çıkıp çok konuşup işte her şey yapılmış gibi davranıp da hiçbir şey yapmadıklarını gördükçe şaşırıyoruz. Yani özellikle de şu son süreçte biz ülkeyi gerçekten nasıl adım adım bölümlere doğru gidildiğini şahit olduk. Yani gördük. Yani biz bilerek veya bilmeyerek bunu gerçekten önüne almışız. Özellikle KCK operasyonlarıyla ülkeyi gerçekten bölünmekten kurtarmışız yani. Biz onu şu anda çok daha iyi görüyoruz, çok daha iyi anlıyoruz. Yani yaptığımız iş çok büyük. Yani o yüzden aynı şekilde durmadan devam edilmesi lazım ülkeye. Bu Mehmet Ali Murat'ın şeyine izlerken ben son şeylerin 28 Şubat son darbe şeyinden badirelerden geçtiğimizi ben çok daha iyi gördüm orada. O geriye doğru dönüp şöyle bir baktığımızda gerçekten büyük badireler atlatmışız. Yani ülkeyi gerçekten hasta adam haline getirmişiz. Yani getirmişler. Şu anda o hasta adam iyileşiyor yani. İyileşirken tabii ki ufak tefek böyle şeyler olacak. Yani hasta adama iğne vurulacak. Acı ilaçlar içecek. Ama sonunda biliyoruz ki bu hasta adam dimdik iyileşecek. Yani bizim bildiğimiz şey o. Ben buradan çok şey öğrendim gerçekten her bir arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok konuşacak bir şey bulamıyorum. Hakkınızı helal edin diyorum. Her zaman da bekleriz. Çok fazla uzak bir yere gitmiyoruz. Sadece bir blok değiştiriyoruz. Ben saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar size. Ama şunu biliyorum yani, herkesten daha fazlasını biliyorum. Buradaki bütün amirlerden daha fazla biliyorum ki şuradaki kadro her biri müthiş bir cevher. Buradaki memur arkadaşlarımız ve amir arkadaşlarımızdan her kim nereye giderse inanın oranın altını üstüne getirebilecek kadar Sıfır seviyesinden zirveye çıkartabilecek kadar müthiş background'u olan bir kurumlar. O yüzden gönlümüz bu açıdan çok rahat. İnşallah burada ve bundan sonra inşallah şarkta karşılaşırız. Çünkü bizim niyetimiz şarka gitmekti. Bu da vesile oldu. Olacak inşallah. Orada karşılaşmamız. Aynı şeyleri ben tekrarlıyorum. Hiçbir hakkımız yok düşünüyorum ama bir hakkımız varsa bir tek şunu söylüyorum. Eğer bir arkadaşımız burada çalışma durumundan eğer bir nebze kendini düşünüyor, kendi özelini düşünüyor da öbür tarafı biraz eksik bırakıyorsa emin olun 75 milyon hakkı ve diğer herkesin, yani her şeyin hakkı o insanın üzerine gidecektir. Bir şey yapmak istemiyor. Aksine engel oluyorlar. Allah'a emanet olun. Ben öyle diyorum. Hakkınız varsa vardır, hakkınız varsa benim hakkım varsa helal ediyorum. Siz haklarınızı helal ediyorum.
Müdürüm, ben de çok uzatmadan böyle bir hava olsun pek arzu etmiyorum. Böyle sanki bir grup insan gidiyor, işte bir grup bizimle bir hava oluşuyor falan. Böyle bir şeye ihtiyaç yok. Memuriyette olur bu tarz yer değiştirmeler. Bizim için normal, mutat bir şeydir. Zaten basın açıklamasında da kullanılıyor. Normal olması gereken bir tayin. Ekip Ömer güzel özetledi. Çok değerli bir ekip var. Ben 2002'den beri terörle mücadele kadrosundayım. Son 3 senedir de fiilen çalışıyorum burada. Benim için bir şereftir sizlerle çalışmak. Hepiniz hakkınızı helal edin. Meslektaşız zaten. İnşallah şey yaparız. Hiçbir yılgınlığa gerek yok. Büyüklerimizi, devlet büyüklerimizi, diğer kurumları hakkında konuşurken dikkatli olun arkadaşlar. Terörle mücadele şubesinde çalışanların seçtikleri kelimelere, kullandıkları cümlelere dikkat etmesi gerekir. Ömer Müdür bizim güzel bir lafı var. Burası devlet, diğer yerler devlet dairesi. Burası devletin kendisi. O yüzden hiç kimseyi yıpratmayın. Kendinizi de yıpratmayın. Geride kalan arkadaşlar da işte ya işte bizim müdürlerimiz bizi gönderiyor, amirlerimiz gönderiyor psikolojisine girmesinler. İşlerimizi yapacağız. Dün yoktuk, 2 sene çalıştık. Hepimiz için de bu olacak bir şey. Buradaki herkes 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl içerisinde burada olmayacaklar. Müdürlerimiz bugün burada, yarın olmayacaklar. Çeşitli nedenlerle. Psikolojiyi atın. Ben özellikle kendi büromdaki bürolarımdaki arkadaşlara gördükçe söylerim. Bu şekilde bir arzu etmiş olayım. Tekrar hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.